Oyundan çıktım. Şöyle göre yeni bir Among Us videosu. İyi hatımız. Şu yapalım. Evet, benim tarzım bu. Hadi ha. Ah, katildeyim. 3 impostor, 9 masum var. Kesin. Görev yapmak kaldı. Şu taraftan gitmeyeceğim ben. Enes Batur diyor. Aha, katil sen kaçın. Ceset var. Basmayınca ne yapacağım basmayıp? Enes Batur var. Çok acayip. Ben bastım diyor sana. Ben Enes Batur'a vereceğim. Ben Enes Batur'a verdim. Ben kimseyi öldürmedim valla. Ben ölüyor da gördüm. 33. Enes Batur katildi. Hadi neyse bitiyoruz niye bir şey. Enes Batur kimse eğlenmedi. Postera bir oy daha verseydi Enes Batur iki öyle atılacaktı. 3 impostor daha var. 3 beni öldürmezseler neyim bak. Öldüm değil mi? Öldüm. Çok öldüm abi ben şu an var ya. Şu an adam milletin bak katiller kazandı. Çok güzel. Adamın yanında yazdım. Enes Batur dediğim ben katil Enes Batur. Şimdi Emir irtegün. Ben de oynayabilirsiniz. Şunlara bir gidelim ama başlamış bunlar. Şuraya bakın. TikTok. TikTok. Burada atmıyor ya.
Şunun yanına gidelim. Bunların bunu da başlatmış. Herkes başlatıyor ya. Meyventin yanına gidelim. Kırmızı var ama mavi de güzeldir. Enter. Son tur. Bitecek, sonra kapatacağım, bitti. İnşallah katil. Evet. Imposterız. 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 Şu an herkesi kesmek istiyorum. Ama orada adam var. Kesme. Melika katil. Ben buraya hiç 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 gitmeyeyim. Aldım. Gittim ben buradan. Ama bu da katil. Ben çıkmam ki. Buradan çıkak, buradan çıkak ya. E çok kolay kazandık. Videomuzun daha sonuna geliyoruz. Daha da videonun gelmiş istiyorsanız abone olmayı, like atmayı. Bay bay.